HafızaKaydı programımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle teknoloji devrimleri hakkında konuşacağız. İlk dönemlerde hayatını avcı toplayıcı olarak geçiren insanlık 18. yüzyıl sonlarına doğru buharlı makinelerin icadıyla beraber birinci sanayi devrimini gerçekleştirmiş ve kendisi için yepyeni bir dünyanın kapılarını açmıştır. Açılan bu yeni dünya hızla gelişmiş ve ikinci sanayi devriminin oluşmasını sağlamıştır. Bu sanayi devrimiyle beraber montaj bantları icat edilmiş ve üretimde serileşme sağlanmıştır. Üçüncü sanayi devrimiyle beraber ise bilgisayar kontrollü üretim sistemleri oluşturulmaya başlamış, böylece daha hassas ve daha yüksek kalitede ürünler elde edilmesi amaçlanmıştır. Tüm bu teknolojik devrimlerin insanlarca en üst seviyeye ulaştığı varsayıldığı tarih ise 2011 yılında Almanya'da yapılan bir konferansta olmuştur. Bu konferans sayesinde Endüstri 4.0 ilan edilmiş ve makinelerin IoT sistemini, yani Internet of Things sistemini kullanarak birbirleriyle iletişime geçmesi sağlanmıştır. Böylece kendi kendine çalışabilen fabrikalar, kendi kendini idare edebilen evler üretilmeye başlanmıştır. Ancak daha sonrasında bu sistem yapay zekanın gelişmesiyle beraber tehlikeli bulunmuş ve Japonya'da yapılan bir konferansta Toplum 5.0 ilan edilmiştir. Yani teknolojinin sadece insan yararı için kullanılması hedeflenmiştir. Bugün geldiğimiz noktada ise tarih sahnesinde her zaman daha uzun ve daha sağlıklı ömür arzusu içerisinde olan insanoğlu bu arzusunu teknolojik gelişmeler sayesinde bedeninin uzuvlarını değiştirerek yapabileceğini öngörmüştür. Şu an içinde bulunduğumuz durumda dahi bütün bilgilerimiz ve bütün hayatımız dijital ortama aktarılmıştır. Nitekim buna uyum sağlayabilenlerin hayatta kalabileceği, uyum sağlayamayanların ise eleneceği öngörülmektedir. Bu haftaki HafızaKaydı programımızın sonuna geldik. Gelecek ne getirecek belirsizdir. Ancak her zaman sevgiyle kalmanızı temenni ederim.